Ben Alparslan Turan, Kayıboyu Domaniç Kültür Derneği Başkanıyım. Ee, bölgemizde bir, bir, bir takım tarihi değerlerimiz var, türbelerimiz var, anıtlarımız var. Bu türbe ve anıtlarımızı ve e, gözle görünmeyen bir takım değerlerimiz var. Bunları korumak için biz elimizden geleni yaptık. Bugün baktığımızda Mızıkçamı'ndayız. Mızıkçamı'nın e, yattıktan sonra dediler ki ağacı ayağa kaldırmayalım, üzerine türbe yapalım. Tamam denildi, bir çalışma yapıldı. Tabii dönemin G L İ Kömür İşletmesi Müdürlüğü bize bu iskelet yapıyı e, sundu. Ve orada burada Çinli üniversite öğrencilerinin olduğu öğrenildi ve onlar da biz gönüllü olarak çalışalım istediler. E, ve bu sadece benim duyumum. Ve baktığımızda aslında şapka Çin şapkası gibi e, bir dostane bir çalışma oldu. Ve o dostane çalışmanın arkasından üzerinden yıllar geçti. Sadece e, üzüldüğüm bir konu var. Burada çok ciddi on binlerce ziyaretçinin olduğu bir yer. Ve buraya gelen muhakkak uğruyor. Domaniç'e gelen, Ilıcaksu Sarıkız'a gelen muhakkak uğruyor. Tabii buranın en üzücü tarafı yolumuz çok kötü durumda. Burada binlerce ziyaretçinin uğradığı bir yolun aslında sağı solu lavantalarla, güzel ağaçlarla süslenmiş bir yol olması lazım. Ve en kötüsü e, Mızıkçamı yapıldıktan sonra kuzeye doğru Mızıkçamı yatmaya başladı. Ben bunu her sene gözlemliyorum. Ve dönem dönem kaymakamlara e, ve yetkililere söylediğim halde, tabii bu takım işler, e, çalışmalar nasıl yapılır bilmiyorum. E, ağacın arka tarafında üç santim dört santim bir boşluk olduğunu ve şu anda bu sene gözümü çarpan şurada bir çökme olduğu ve burası daha yapılalı iki üç sene oldu. Şu taşlar döşeneli yeni oldu. Birçok taşın patladığını gördük. Bu da çökmenin resmen göründüğü anlamına geliyor. Yani biz elimizden geldiği kadar bunu korumaya çalışıyoruz. Bugün insanlar emek harcamış, buraya bir milli sermayedir. Bu milli sermayenin yıkılmasının, yeniden yapılmasından ziyade bunun kaldırılması, he, daha güzel, daha şekilde yapılmasını isteriz. Bakın biz kapıyı kilitledik, şundan dolayı kilitledik. Bu mızık camı her sene korunmak için vernikleniyor. İnsanlar fotoğraf çekilmek için üzerine çıkıyor ve bunun da e, zarar görmemesi için e, kapısını kilitledik. Yani bu da tarihi değerlerimizin, bölgedeki bütün tarihi değerlerimizin, işte Berçin Kulemiz aynı şekilde, ondan sonra e, Tefekkür Tepe'deki kalemiz aynı şekilde ve buna benzer e, Ilıcaksu Sarıkızımızın korunması ve e, Ebe Çamlığı aslında dönemin en önemli yerlerinden bir tanesi. Ebe Çamlığı'nda güreşlerimiz düzenleniyor, yüzyıllardır e, güreşlerimiz düzenleniyor ve orada Ebe Ana vardır. Aslında zamanın doğum evidir orası. Oranın korunması ve e, güzel bir hale getirilmesi gerekir. E, bugün bakıyoruz Haymana Türbemiz gerçekten çok ciddi ziyaretçi almaktadır. Buraların korunması, buralarda yeni eğitimlerin, yeni insanların bilgilendirilmesi bizim için ve benim için özellikle Kayıboyu Kültür Dernek Başkanı olarak benim için çok değerli. E, sayın yetkililerimizden ricam buranın gündeme getirilip hakikaten sahip çıkılması Kuruluşun toprağındayız. Bugün Domaniç'e Pergel'e batırdığımızda yüz binlerce kilometreye hükmetmişiz. Ve bu korumanın yapılmasını isterim.